Hocam terste ama ağaçların bastığı yerleri hepsini kaldıracağız. Hepsini kaldıracağız. Tamam. Yavaş gidelim. Temiz. Anda ve itfaiyeden ne geliyor?
Evet, tamam mı 5 kişi?
Tamamız hocam.
Şükredecek tarafları elbette köyün içerisinde olmaması, Bünyan'ın içerisinde olmaması ama keşke böyle bir acıyla da karşılaşmasaydık. Maalesef bir canımız yandı, bir canımız Allah rahmet eylesin böylece yok olmuş oldu. Burada tabii hasarlar var. Bunu el ele, gönül gönüle, hep beraber inşallah Bünyan Belediye'miz, Büyükşehir Belediye'miz, AFAD'ımız, Valiliğimiz hep beraber el ele bu konuda gereken üzerimize düşeni yapacağımıza hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ayrıca dün akşam itibariyle sabah gecenin yarısına kadar başta Sayın Elitaş Bakanımız, Hulusi Akar Paşa'mız Bakanımız, Valimiz, il başkanlarımız olmak üzere burada gözlemledi, takip etti, olay yerinde bulundu. Sabaha kadar da ekiplerimiz çalıştı. Sabah da biz burada gelişme var mı diye hep takip ettik. Önce bazı çamaşırların bulunduğu ifade edildi. Sonrasında da maalesef Bünyan'a yakın mesafede, hemen cezaevine yakın bölgede cesede ulaşıldı. Allah sabır versin. Allah'tan yani aile sabırlı, aile itidalli, Güllüce'mizin insanları sükunetli ve gerçekten inanmış insanlar. O yönden de sabır niyaz ediyoruz. Başımız sağ olsun diyoruz. Burada görevli kardeşlerimize hiçbir zorluk çıkartmadan görevimizi yapmaya devam edeceğimizi de buradan ifade etmek istiyoruz.
5 dakika öncesine kadar Bünyan Belediyesi zabıta amirimiz ve arkadaşları tarafından ceset bulundu. Şahsıma bildirildi. Ben de büyüklerime, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Memduh abimize, Sayın Valimize bildirdik. Rabbim sabırlar versin. Hepinize teşekkür ediyorum. Ekiplere, Bize sonsuz destek verdiler. Bütün birimler, bütün ekipler. Sel başladı, 20 dakika içerisinde Bünyan Belediyesi'nin bütün ekipleri sel bölgesindeydi. Memduh Başkanım sağ olsun talimat verdi. Genel Başkan Yardımcısı İsmail Özdemir Bey'e gece yarısına kadar takip etti. Kayseri Milletvekilimiz Sayın Baki Ersoy Bey'e, herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Başkanımın dediği gibi Memduh Başkan şehrimizin abisi. İnşallah seçim sürecinde dedi ki Memduh Başkan bu süreçte Bünyan'a babalık yapacak, sıkıntılarını çözeceğiz. Biz başkanımıza, devletimize, valimize, değerli büyüklerimize, herkese inanıyoruz. Bu yarayı el birliği içerisinde saracağız. Sabah Güllüce ziyaretimde de söyledim. Rabbim cana bir şey getirmesin.
Amin.
Mal kolay, doğru mu başkanım?
Doğru. Hepsi hallolur.
Allah büyük.
Hepsi telafi edilir.
Hepsini hallederiz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ olasınız.